Efendim yeni bir günün fırsat oteli önerisi özet inceleme videosuna hoş geldiniz. Bugünkü fırsat otelimiz CALISTA Luxury Resort olarak belirlendi. Sebebi ise önümüzdeki yılbaşı tatili ve sömestr tatili çocuklarınızla beraber lüks segmentte bir otelde tatil yapmak istiyorsanız CALISTA Luxury Resort'un sıfır on bir yaş iki çocuk ücretsiz kampanyasının neticede görece daha kabul edilebilir, daha ulaşılabilir fiyatla sizlere sunuluyor olması. Ben de bu sebeple geçtiğimiz dönemlerde daha uzun metrajlı belgesel tadında videolarını sunduğumuz Calista'nın özelliklerini size bir kez daha özetlemek istedim. Ancak videoya başlarken bu videoları, çalışmalarımızı sizlere ulaştırmamıza sebep olan YouTube sayfamıza destek rica edeceğim. Abone değilseniz abone olmanızı, küçük bir beğeni yapmanızı, hatta mümkünse bir de kısa yorum bırakmanızı sizlerden rica ediyorum. Ve hemen CALISTA Luxury Resort'un öne çıkan özelliklerini özetle anlatmaya başlıyorum ki ilk özelliği tabii ki mimarisi. Sıra dışı, şık, göz alıcı, farklı bir mimarisi var. Ee, yine şu anda görüntüde izlediğiniz gibi Belek'te, çam ormanları içerisinde dikkat çekici bir mimari sizleri bekliyor. Ve bu güzel dış mimarisinin dışında odalarına girdiğiniz zaman da balkonla beraber elli iki metrekare bulan geniş kullanım alanında çocuklarınızla beraber e, yine görece de rahat bir kullanım yapabilirsiniz. Tabii ki ek yataklardan da faydalanmak üzere. Ama eğer isterseniz tabii ki aile odaları, dubleks odaları gibi seçenekler de var. Bu seçim de tamamen sizlerin beklentisine, aile yapınıza ve kişi sayınıza bağlı olarak seçilebiliyor. Ama superior odalarda sıfır on bir yaş iki çocuk ücretsiz kampanyası yılbaşı tatilinizde ve sömestr tatilinde geçerli olacak. Hemen merakınızı gidermek için söylemek isterim. Mesela sömestr tatilinde üç gece dört gün iki çocukla sıfır on bir yaş iki çocukla superior bir odada konaklamanız halinde otuz dört bin iki yüz liralık bir fiyatı var şu an itibariyle. Bu fiyatlar yayınlandığı gün için geçerlidir. Bu videoyu siz birkaç gün sonra izliyorsanız eğer fiyatlar değişmiş olabilir. Ama bugün izleyerek hemen bize dönerseniz, e, bu size söylediğim fiyattan üstelik birçok karta taksitle yapabiliyoruz. E, CALISTA Luxury Resort'te üst segmentte lüks hizmet içeriğiyle çocuklarınızla beraber bir kış tatili yapabilirsiniz. E, ne var bu hizmetler içerisinde? Tabii önce ısıtmalı havuzlarından bahsetmek isteriz. Kapalı ısıtmalı havuzu CALISTA Luxury Resort'un, e, öncelikle size belirtmem gereken, e, geniş ve rahat, aynı zamanda dekoratif kullanım alanıyla, e, bu şekilde sizleri bekliyor. Hemen kapalı havuzun ön tarafında ise bir ısıtmalı açık havuz var. Son derece dekoratif, yine çam ağaçlarının altında. Özellikle havayı güneşli yakalarsak ki Antalya'da biliyorsunuz kışın ne kadar soğuk olursa olsun güneş çıktığında hava sıcaklığı bir anda yirmi derecelere ulaşabiliyor. Bu anlamda Calista'nın bahçesi de size büyük keyif verecektir. Bahçesinde özellikle sabah saatlerinde çok güzel yürüyüşler yapabilirsiniz. Ee, ve kendinizi dinleneceğiniz, e, kendinizi dinleneceğiniz güzel bir kış tatili geçirdiğiniz ambiyansı yaşayabilirsiniz.
Kapalı ısıtmalı ve açık ısıtmalı havuzun dışında CALISTA Luxury Resort'un aquapark havuzu da ısıtmalı. Bu anlamda çocukların beklentilerini karşılayacak bir e, seçenek olduğunu düşünüyorum. Tabii ki aquapark kullanımı yaz aylarında olduğu kadar, her ne kadar e, havuzu ısıtmalı olsa da yaz aylarındaki kadar e, sıcak bir atmosferde olmayacaktır. Ama e, güneşi yakaladığımız zaman aquaparkın da rahatlıkla kullanabileceğini e, sizlere söylemek isterim. Bu arada aquapark havuzu da geniş bir havuz. Sadece kaydıraklar için değil, e, yüzmek için de e, serin havalarda yine aquapark havuzunu ısıtma olarak kullanabiliyorsunuz. Bütün bunların yanı sıra e, CALISTA Luxury Resort'un kompakt yapısı, hava ne kadar serin ya da yağışlı olursa olsun, mesela resepsiyon alanındaki geniş dinlenme alanları, çok sayıda oturma alanı var. Hemen resepsiyonun yan tarafında bir patiseri kısmı var ki patiserisi e, kış döneminde açık. Hemen saatlerini şuradan kontrol etmek istiyorum hızlıca size bilgi vermek adına. Sabah saat ondan akşam saat yediye kadar patiseri kısmında hizmet alabiliyorsunuz e, ve özellikle ana öğünlerde, kahvaltı, öğle ve akşam yemeklerinde e, yine e, resepsiyonun bulunduğu bloğun alt katındaki restorana kolayca ulaşabiliyorsunuz. Yani dışarıya çıkmadan e, sabah, öğle, akşam yemekleri, gece büfesi ve aynı zamanda patiseri kısmında bir de yirmi dört saat açık olan barından e, konsept dahilinde premium marka içecekler e, ve açık büfe e, içeriğinden faydalanabiliyorsunuz. E, bütün bunların yanı sıra E, tabii Calista'nın çocuk programları çok ön planda. E, yılbaşında bir gala programı var, ondan birazdan bahsedeceğim. Ama çocukların faydalanabileceği e, Kali Çocuk Kulübü tamamen yenilendi geçtiğimiz yıl. E, do-, özellikle üç ila on iki yaş arasında çocukların faydalanabileceği çocuk kulübünde kış aylarında da e, minik misafirlerimiz e, onların yaş gruplarına göre planlanmış aktivitelerden ve eğlence programlarından faydalanabilecekler. Çocuk kulübünde bir köşeye koymak istiyorum. Bu arada az önce yemeklerden bahsederken az daha atlıyordum. Mutlaka söylememiz lazım. Tesisin yirmi dört saat açık olan Harmony isimli alakart restoranı konsept dahilinde hizmet veriyor. Bir de yılbaşı programından bahsetmek istiyorum. CALISTA Luxury Resort'te yeni yıl coşkusunu Tarık Sezer Orkestrası eşliğinde sizlere sunuyorlar. E, bu gala programı konaklama ücretine dahil değil demişler. Hemen yılbaşı fiyatını da isterseniz şöyle hemen göz atalım. Sömestr'de üç gece için bakmıştık. on dokuz yirmi iki Ocağı baz almıştım ben. iki çocuk ücretsiz, sıfır on bir yaş ücretsiz olmak üzere otuz dört iki yüzdü. Yılbaşında ise yine iki çocuk ücretsiz olmak üzere elli bin liralık bir fiyat var ama e, bu defa sıfır on bir yaş çocukları ayrı bir gala programını alıyorlar. E, otelin gala programını ekstra ücretlendiriyorlar ve burada iki kişi için yaklaşık yirmi üç bin liralık bir fiyat görüyorum. Yani ortaya çıkan sonuç üç gecelik bir yılbaşı tatili için çocuklarla beraber gittiğinizde ortalama yetmiş üç bin liralık bir ödeme yapmanız gerekiyor. on bir yaşın altındaki çocukları ayrı bir gala salonuna alıyorlar. E, on iki yaşın üzeri çocuklar ise yine gala ücretini ödemek kaydıyla programa katılabiliyorlar. Bunun dışında az önce saydığım yeme içme konsepti, yirmi dört saat açık alakart restoranı, yirmi dört saat açık barı ve E, pastanesiyle, ana restoranıyla, ısıtmalı havuzlarıyla sömestr için anlattığım tüm imkanlar tabii ki kış konseptinde yılbaşı için de geçerli olacak. Bir de balayı çiftlerimize sunulan imkanlardan bahsetmek istiyorum. Tabii yılın hangi döneminde giderseniz gidin balayı çiftlerimiz bütün otellerde biliyorsunuz ki bir takım özel hizmetler alabiliyorlar. Hayatlarının ilk birlikte tatilleri için e, otellerde onlara tabii bir takım favorlar, jestler yapıyorlar. E, bununla ilgili CALISTA Luxury Resort'ta özel karşılama ve check-in e, öne çıkan özelliklerden bir tanesi ama özel balayı oda dekorasyonu, özel renkli nevresimler veya işte havlu takımları e, sunulan hizmetlerden bir tanesi. Yine odanıza giriş yaptığınızda meyve tabağınız, tatlı tabağınız, çikolatanız, köpüklü şarabınız, şampanyanız veya kuru yemişiniz neyse bunları da ikram ediyorlar. Bunun dışında odanıza bir sabah kahvaltı ikramı alabiliyorsunuz. Konsept halinde ücretsiz olarak balayı çiftlerimize sunuluyor. Müsaitlik varsa bir üst kategori odaya upgrade yapıyorlarmış. Bu da güzel. Ee, eğer havalimanından transfer ihtiyacınız varsa bunu ücretli yapıyorlar ama bir indirim uyguluyorlar balayı çiftlerimize. Ee, bir de alakart e, rezervasyonunu yine sizlere ücretsiz olarak ücretli alakartlardan bir tanesini ücretsiz olarak verebiliyorlar. Balayı çiftlerimiz için de yine CALISTA Luxury Resort'te sunulan olanakları e, kısaca bir özetlemek istedim. Bütün bunların yanı sıra e, CALISTA Luxury Resort'u e, detaylı, daha uzun metrajlı bir şekilde incelemek isterseniz YouTube sayfamızda hem kış aylarında çektiğimiz hem de yaz aylarında çektiğimiz videolarını e, izleyebilirsiniz, görebilirsiniz. Sorularınız varsa buradan bana yöneltebilirsiniz. Kısaca bahsettiğim özelliklerle ilgili e, bu videomuzun yeterli olduğunu düşünüyorum. Çok da zamanınızı almak istemiyorum. E, Türkiye'de üst segmentte, lüks konseptte iki çocuk ücretsiz, sıfır on bir yaş iki çocuk ücretsiz tatil yapabileceğiniz CALISTA Luxury Resort'un hem e, sömestr hem yılbaşı fiyatlarını da bugün için geçerli olmak üzere sizlere sundum. Atladığım, unuttuğum veya sizin merak ettiğiniz bir konu varsa memnuniyetle yanıtlamak isterim. Buradan e, bana ulaşabilirsiniz. Yorumlar kısmından sorunuzu sorabilirsiniz. Ve bu anlamda rezervasyonu bizden yaptığımızı önemli rica ediyorum. Bütün çalışmalarımızın esas amacı e, sizlere yaptığım sunumlarla ilgili olarak e, bir değerlendirme yapmak ve takdir hakkınızı, rezervasyon takdir hakkınızı bizden yana kullanmanızı rica etmek. E, ekip olarak e, tatilindeki tüm arkadaşlarımız değerli taleplerinizi, rezervasyonunuzu memnuniyetle bekliyor olacağız. Ve bugünkü günün fırsat oteli inceleme videomu tamamlamak istiyorum. Yarın bir başka fırsat oteli önerisinde görüşmek üzere. Videoyu kapatmadan önce YouTube sayfamıza bir kez daha destek vermenizi rica ettiğimi hatırlatarak e, yarın tekrar görüşmek üzere diyorum efendim.